Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki PlayStation beşimiz gelmişti. Hayırlı olsun dileklerinizi de aldık bu arada. Teşekkür ederiz bütün iyi dilekleriniz için. Umarım iyi günlerde kullanırız biz de. Ya bunun yanında ayak geldi. Biz bu ayağı takmaya çalışırken takamadık ilk başta. Araştırdık, bulduk. Bayağı Türkçe kaynak da olmadığı için dedik ki biz bunu çekelim size de yardımcı olmak için. Çok basit aslında ama bazı trikler var, bazı hileler var diyelim. Onları göstermek için bu videoyu çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar iki türlü bunu e, tut tutabilirsiniz. Bunu nasıl tutabilirsiniz? Bir dikey şekilde şöyle direkt koyabilirsiniz. Ayaksız zaten direkt kullanabilirsiniz ayaksız. Ayağa takmak zorunda değilsiniz. Bunu dikey şekilde böyle koyabilirsiniz. İstediğiniz tabii size bakacak tarafını seçebilirsiniz. Ya da şöyle direkt yatay bir şekilde masanıza koyabilirsiniz. Bunun herhangi bir sıkıntı yok. Ama ayağı da size ekstra olarak bir ek göndermişler. Ne işe yarıyor ayak? Sizi aslında bir tık koruyor. Şöyle koruyor. Mesela şöyle düşünün. Ayağa taktığımı farz edin. Ayağa taktığımda şu kadar ince de olsa bir boşluk oluşuyor yerle arasında. Herhangi bir sıvı düşmesinde mesela sıvı kaydı kaydı buradan alttan geçti gitti. Dikey şekilde de şurada şöyle koyduğunuz zaman yere koyuyorsunuz ya, aslında burada yine direkt masaya sıfır veya masanıza, televizyonunuzun altına nereye koyarsanız koyun direkt sıfır koyuyorsunuz. Bu ayağı da aslında o herhangi bir temastan, herhangi bir sıkıntıdan kaçınmak için kullanabilirsiniz. Şimdi bunun iki türlü yöntemi var. Bir tanesi yatay, birisi dikey demiştik zaten. Peki ayağı nasıl takarım? Ayağı nasıl yerleştiririm'e gelelim. Şu an yatayı anlatıyorum. PlayStation logosunu üstte görecek şekilde geliyorsunuz. Şöyle çeviriyorsunuz. U S B'ler, U S B'lerin olduğu yer, Ethernet kablosunun H D M I'nin olduğu yere geliyorsunuz. Şurada ufak bir yazı var. Hatta PlayStation'ın amblemleri kare, üçgen, yuvarlak, X var. Onun yazan yerde zaten bir tane yerde yazıyor bu. Onun yazan yere ayağın, şu ayağı görüyorsunuz şu anda, ayak bu. Şu kısım noktalı yeri var ya, o kısım alta gelecek. Yani şöyle ters tutuyorsunuz. Şu çıkıntıları, burada iki tane çıkıntısı var. Onu geliyorsunuz şuraya hemen takı veriyorsunuz, geçiriveriyorsunuz. Şöyle geçti mesela. Herhangi bir vida, vidalama işlemi bu, bu aşamada yapmıyorsunuz. Şöyle yere koyduğunuzda gördüğünüz gibi ya burada mesela şu an bir boşluk oluştu. O boşlukta şu an su da geçebilir, su başka bir sıvı da geçebilir. Mesela meyve suyu döktünüz buraya. Aktı gitti. Ama ayağa temas etti. PlayStation'da herhangi bir zarar gelmedi. Tabii sıçramasını farz etmiyorum. Bu benden sor- çıkmasın da sonra. Buradan akmasından söz ediyoruz. Böyle bir kurtarıcı rol ya da herhangi bir temas etmesin, benim PlayStation'ın altı zarar görmesin diyorsanız, hava alsın diyorsanız, sonuçta bir içinde bir fanı var, aksın gitsin diyorsanız da aslında bir nevi ideal. Ama genelde ayaksız kullanıyorlar. Yatay için kullanacaklardan söz ediyorum. Bunun en favori yöntemi dikey yöntemi. Dikey yöntemi nasıl yaparsınız onu gösteriyorum. Bunu bir çıkarıyoruz. Bunun çıkarması çok basit. Direkt tak diye şöyle direkt çıkıyor. Herhangi bir vidalama işlemi yapmadığınız için çok basit. Dikey kısmı için şöyle PlayStation'ımızı şu açıdan göstereyim. Şöyle şu açıya getirelim. Altta gördüğünüz bir tane şurada çıkıntı var. Bu çıkıntıyı elinizle çıkarabilirsiniz. Çok basit bir çıkarma yöntemi. Tırnağınız varsa çok basit bir şekilde çıkarabilirsiniz. Nasıl çıkarabilirsiniz? Şöyle yaparsınız. Tırnağınızı, ben şu an bir yeri bulayım tabii göremediğim için. Şöyle gördüğünüz gibi tırnak içine geri soktum bu arada. Hemen şurada geri çıkarıp tırnağı mesela şu an çıkardım. Şöyle dışarı çıkardığınız zaman Gördüğünüz gibi çıktı. Şunu da saklamak için kullanabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi direkt bir delik oluştu. Bu delik açıldı. Şimdi nasıl yapıyoruz? Gelelim ayağın en önemli kısmına. Ayakta şöyle bir özellik var arkadaşlar. Ayağın alt kısmında şurayı gördüğünüz gibi şöyle bir çıkıntısı var. Bunu böyle kaldırarak, koparmayacak şekilde tabii ki, kaldırarak ayağın şu hizasına getiriyorsunuz. Şöyle döndürdünüz. Bu şekilde döndürdüğünüz zaman şurada bir vida var. Şu vidayı çıkarıyorsunuz hemen. Elinizde direkt çıkar, kolay bir vida. Bu açıyı bozmuyorsunuz kesinlikle. Bu açı böyle kalıyor. Yani şu hiza bu hizada kalıyor. Şimdi gelelim ayağa takma işlemine. Çok basit bir şekilde anlatacağım ki şurası, yani şöyle göstereyim. Alt kısmından bahsettiğimiz için geniş tarafı, şu geniş tarafı bize baksın. Geldik. Ben vidayı bir koyuyorum şuraya. Bir de vidamızı bir koyalım. Ayağımızı şu uç kısımlarını, şu çengel taraflarını uzun kısmına yerleştiriyoruz. Uzun kısmına şöyle, şu şekil. Yani tam şunun ayakları, şuradaki iki fark var ya. Tam aslında PlayStation'ın uyan bir şekilde geliyor. Şöyle geldim. Şey, ayağın ucu buraya gelecek. Şöyle tak diye geçti mesela. Tamam. Şimdi bu taktıktan sonra şurada bir vida boşluğu olacak. O vida boşluğu zaten ikisine denk gelmesi gerekiyor mantıken. Burada ayağa kalkıyorum göstermek için. Tam vida boşluğu. Şurada da göstereceğim. Ne kadar gözükür bilmiyorum ama şöyle bir tam vida boşluğuna denk gelen şekilde geliyor zaten. Şöyle geldik arkadaşlar. Şurada bir vida deliği olacak. Onu bir tutturmaya çalışayım. Evet, şu an tam vida deliğine geldik. Vida deliğinden elimizle şu an burayı kapatıyoruz. Zaten elle birlikte çalışıyor. Evet. Vidayı taktık. Şurasına taktık vidayı. Herhangi bir şu an elimizle sıktık. Tornavidayı sıkabilirsiniz. Çok sıkmayın ama zarar vermeyin. Şu şekilde artık PlayStation'ınızın ayağı var. Şurası geçmiş bir şekilde. Gördüğünüz gibi oturayım artık ben de. Şuraya geçmiş bir şekilde ayağınız sağlam. Tam oturdu. Artık bu şekilde PlayStation'ınızı koyabilirsiniz. Dediğim gibi burada da aynı şekilde sıvı temaslarına kaçabilirsiniz. Bir yerde mesela bir şey döküldüğü zaman burada da akar gider, ayağın temas eder. Ayağı da zaten atarsınız. Plastik bir şey zaten, çok da önemli bir şey değil. Olan bu bebeğe bir şey olmasın yani. Evet. Bu videomuzda PlayStation beşe nasıl ayak takarsınız, hem yatay bir şekilde hem dikey bir şekilde nasıl takarsınız onu gösterdik. PlayStation beş hakkında daha fazla merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. PlayStation beş hakkında çekebileceğimiz, öğrenmek istediğiniz veya yapamam ben bunu dediğiniz veya yapamadım ben bunu dediğiniz bir şey varsa lütfen yorum kısmında belirtin. O konuda size destek olmaya çalışacağız. Evet, daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.